Bok yiyin. <laughs> Bu bok kokinan. Tamam tamam dalga geçmedim Emece, tamam özür dilerim ya. Kokina. <laughs> Ya aslanım benim be. Şunun şu pusuşuna bir bakar mısınız ya? Hey yavrum benim. Girecek lağım borusunun içine. Ha aslanım yığıdım benim be. Yani tam bir komando ha. Bu ne yo bu? Aa! Koşuyor. <laughs> Oha. Aa şaka mı lan? Ya senin Allah belanı vermesin. Oo, çıldıracağım şimdi senin ben tamamına ne diyeyim senin ben tamamına ne diyeyim. Oo, çıldıracağım şimdi. O bak kokinan.